Mersin Evrenli köyündeyiz. Cennet meyvesi bahçesinde. Bakmış olduğumuz cennet meyve bahçeleri Mostar gübrenin, görüyorsunuz. Bu ayva tabi, bu başka. Kaliteyi görüyorsunuz, dalları görüyorsunuz, verimi görüyorsunuz.
Sakin baba burada. Bak burada dur, buradan bak babaya. Babası Saki'ye seslen. Fotoğrafını çekiyor bak, mamakların fotoğrafını çekiyor baba oğlum.
Buraların bütün bakımı, gübrelemesi Mostar gübrede ile yapılıyor. Gördüğünüz gibi ağaçlardaki meyveyi çoğunluğunu, çokluğunu ve kalitesini görüyorsunuz. Maşallah. Her sene aynı şekilde verim alınıp her sene aynı şekilde kalite yaptırıyoruz. Elhamdülillah. Her şey yolunda. Mostar gübreyle. Gördüğünüz gibi çok kaliteli ürünlerimiz.
Gel. Gel sen bunu sulayabilirsin şimdi.